Birlikte ne yapıyoruz? Balıkları inceliyoruz. Ve balıklara yardım ediyoruz. O zaman başlayalım. İlk olarak bence burada alışveriş falan yapacaksak en son yapalım. Çünkü elimize bunları taşıyamayız. Evet. Arkadaşlar bu arada cebimden kartımı çıkarayım. Evet arkadaşlar, kartım burada. Hayır, o benim kartım değil mi? Ne yapayım ya, başka kart mı var? Ben bilmem. Neyse, tut. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aa, merhaba, ben sizin en büyük hayranınızım. Arkadaşlar burada bizim YouTube kanalımızı izleyen bir adam buldum. Merhaba. Merhaba, ben siz. Kızım sizin videolarınızı izliyor. İzleye izleye ben de onun sayesinde sizi izlemeye başladım. Gerçekten sizi çok seviyorum. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Önemli değil. Kızıma bunu anlatmalıyım. Arkadaşlar birazcık komik bir hayranımız çıktı. Neyse, devam edelim. Çok güzeller. Burayı tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Size yardımcı olabilirim isterseniz. Ah, çok seviniriz. Bu hayvanların özelliği ne? Özelliği şu. Şu küçük balıklar. Çöpçü balığı. Sudaki kirleri temizler. Aa, bilmiyorduk. Evet. Buysa burası bazen başka hayvanlar tarafından, kendiler tarafından geriliyor. Kendileri yemekle görevli. Kaplumbağa zaten bilirsiniz. Evet. Ahtapotu da söylemem gerek yok. Söyleyin ya, özelliğini bilmek istiyorum. Tamam. Burada şurada yazıyor ama orası çok küçük, anlayamıyorum. Tamam. Ahtapot solungaçlarıyla hayvanları mesela böyle az birisi mesela bu hayvanları çalmak istediğinde veya balıklardan birini almak istediğinde gizli onu engelliyor. Evet. Balon balığıysa dikenleriyle kendisini koruyor. Köpek balığını zaten sen kendini korumak için, balina ise etrafta yüzüyor. Onun bir görevi yok. Tamam. Peki size küçük bir işte şey ister misiniz? Ne? Bakın şimdi. <gasps> Çok güzel.
Peki en önemli şey şu. Şuradaki sandığı alıp buna dokunmuyorum. Eldivenim olduğu için dokunuyorum. Siz asla dokunmayın. Tamam, gelin. Burada uzun süre beklettiğinizde şuradaki boruyu görüyorsunuz. Bu arada enerji veriyor. <gasps> Gerçekten çok komik. <laughs> Çok eğlenceli. Biz de dans edelim. Evet. Çok tatlı ve güzelmiş. Evet, ama bunu çıkardığımda vazgeçtim. Size bir yer daha göstereceğim. Gelin. Evet, devam ediyoruz. Burada hayvanlara ilaç içiriyoruz. Mesela bunlar yaralı hayvanlar. Ben gideyim. İkiniz de gidin. Göstereyim. Burada evcil hayvan, balık gibi şeyler. Evcil hayvan alabiliyorsunuz ama parasını da veriliyor. Aa, ben bunu istiyorum. Tamam. Bu kaç liraya mal oluyor? 10 lira. Aa, bunlar çok tatlı. Bunları mı alacaksınız? Evet. Ayla. Durun hap. Buyurun hapı. Neden hap gerekiyor ki? Hayvanlar hastalanabiliyor. Bunlar çok sık hastalanabilen hayvanlar yani. Küçük bir zararda hastalanabiliyorlar. O yüzden her zaman yanlarına hap veriyoruz. Anladım. Bunu isterse burada kalsın, en son alalım. Tamam. Başka ne yapılabiliyor şimdi? Her zaman hastalıktan kaçınabiliyorlar bu hayvanlar. Her şey yararlı. Mesela iğne yapabiliyoruz. Ha, bu arada küçük bir şey daha. Buradan bir şey yapıyoruz. Patlamadığı sürece. Ne? Şimdi mesela böyle. Bum. Patladı. Şimdi pembe patladığını öğreniyoruz. İşte elimizde.
Koyuyoruz. Sonra yeşili koyuyoruz. Sonra pembe. Patlayabilir, dikkatli oluyoruz. Evet. Tamam. Evet. Patlaması içine yayıldı bu. Tamam. Hayvanları sırayla sırayla içiriyoruz. Evet. Yetmediyse yeniden koyuyoruz. Her hayvanı içirmemiz gerekiyor buna. Özellikle bu hayvana. Tamam. Gerçekten mükemmel, hayvanlarınızı alın lütfen. Bu arada hayvanlarınız isterse bir şey alacaksınız. Böyle yüzdürebiliyoruz. Aa, küçük olan boğulur. Boğulmaz ama yine de siz bilirsiniz o yüzden. Asla boğulmaz ama yine de siz bilirsiniz. Yeter bence bu kadar, evde yüzdürürüz. Tamam, gelin. Burada alacağınız bir şey var mı? Aa, var, bakıyoruz. Lütfen bizi tek bırakın. Tamam. Arkadaşlar size ne alalım? Bakkal küresi olabilir. İki tane. <gasps> Bu çok güzel, bunu da alalım. Tamam, aldık o zaman. Şöyle taşıyalım. Ve içinde tam yere var, verelim. Hadi gel gidelim. Gidelim. Evet arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.